Derin ve İnce Sorular. Yazan, Aliara iki bin on beş. Kasım yirmi iki, iki bin yirmi dört. Kaynak, ChatGPT, Wikipedia, Aliara iki bin yirmi bir WordPress. Bu başlık için çok düşündüm. Derin ve ince sorular başlığı, insanın zihinsel, duygusal ve hatta ruhsal boyutlarda sorgulamalar yapmasını çağrıştırıyor olmasını istedim. Bu ifade, yüzeysel değil, özüne inen, geniş çaplı değil, titizlikle seçilmiş sorularla ilgilidir. Aşağıdaki linklerde derin ve ince soruları ve cevaplarını ilgiyle okuyup değerlendireceğinizi tahmin ediyorum. Nitelikli düşünmenin derin ve ince düşünmekle yakından ilişkili olduğunu biliyorum. Derin ve ince düşünceli insanların çoğalarak etkin oldukları ve toplumsal düzen kurdukları toplumlarda nitelikli liderler vardır. Huzur ve refah içinde yaşayan insanlar çoğunluktadır. Tarih buna şahittir. Bu tür sorular genellikle iki boyutludur. Derinlik boyutu önemlidir. Kapsamlı bir düşünce veya kavrayış gerektirir. Hayatın anlamı, varoluşsal sorgulamalar, etik ve ahlak gibi temel meseleleri gündeme getirir. Örneğin, gerçekten kimim? Veya adil bir dünya mümkün mü? Gibi. İncelik boyutuna gelirsek, bu, hem sorunun zarafetini hem de düşünme sürecinde detaylara ve nüanslara önem verilmesini ifade eder. Bu tür sorular, karmaşık meseleleri sade bir şekilde ele alır veya beklenmedik bir bakış açısıyla yeniden değerlendirir. Örneğin, küçük mutluluklar hayatı nasıl şekillendirir ya da farkındalığımız en çok hangi anlarda artar gibi. Bu başlık ile, şimdilik az sayıdaki okurumu ya da dinleyicimi, sıradan yaklaşımlar yerine, karmaşık, düşündürücü ve ilham verici bir sorgulama sürecine davet ediyorum. Derin ve ince sorular ve cevapları. Zan, tahmin, sanı, inanç, bilgi nedir? İnsanın gerçeklik ilişkisi nedir? Gerçeklik ve hakikat nedir? Felsefe neyi savunur? Makalemizde, bu tür soruların önemini, hayatınıza etkilerini veya nasıl daha iyi soruların sorulabileceğini siz de ele alabilirsiniz. Keyifli ve aydınlık zamanlarınız daim olsun. Aliara iki bin on beş, yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört.